Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Saklanıyor bu.
Bugün Görkem'le birlikte scout V S atıyoruz. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk. Deagle'da mı çekiyorsun sen?
Helal snipe. Helal sniper. Tabanca yasak demedi ki.
Tabanca yasak ya. Abi ben böyle oynamam valla.
<laughs> Hadi tamam, yasak tamam. Tabanca da oynamıyoruz. Bomba.
Niye scout var var. Niye? Şimdi silahımız yok diye scout oynamıyoruz. Ömer'in var da benim yok işte.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Bu arada canın az diye yaptın onu.
<laughs> Yasak mı?
Helal sana sniper. Yasak tabi, canın az yasak yasak.
Yasak mı?
Sen hangi klavye dedin, onu mu alacaksın?
Aynen.
Mousepad'i var mı onun?
Var var. Ama o senin gösterdiğinde yok işte.
Bakmadım ki ona.
Yok ya.
Yok mu onun? Eş mouse yanında mı peki? Alacaksın klavyenin.
Var var yanında da. Ya ben mouse çok şeyime takmam da. Benim mouse'umu kullanmam pek.
Hayır, nasıl?
Ömer ben oradan senin hiçbir yerini göremiyorum bu arada.
Hayır ben no scope denedim olmuyor.
Oha scope. Ben de noskop attım.
Helal sana da. Oy, iyi yedim yalnız.
Benim gösterdiğim değil mi?
Güzel ya.
Aa, ölmedin.
Senin gösterdiğin iyi.
O bir ay filan ya. Onu önceden azıcık daha iyiydi de.
Yalnız onu daha daha ucuzu da bulabiliriz onu da.
Ne yapacağız oğlum ucuzunu?
Bak ben de bir bakayım bak onu bak, tamam mı? Daha bak ben de bir bakayım bu akşam atarım bak sana bulursam güzel bir klavye.
Yalnız bugün bir sniper'sın ha.
Sessiz olmasın ha. Ben sessiz almam bu arada.
Tamam, mousepad olacak, bir de mousepad bir de klavye değil mi?
İmkanı yok ses. <laughs> Yemin ederim yanlışlıkla düştüm.
Ben
Yemin ederim.
Değil mi? Mousepad bir de klavye.
Aynen aynen.
Şey, aynen tamam. Mouse olmasa da olur.
Mo ya mouse'a çok şeyin olmaz yani.
Tamam.
Ya olacaksa olsun ama.
Tamam tamam.
Neredesin lan? Noskop gel lan, noskop. Ya noskop attan.
No scope. No scope. Videoda izlersin.
Video, aynen abi videodaydık.
Ah geç gördüm. Hayır. Vay yeniyorsun.
Ne yaptın oğlum? Sniper oynuyorsun. Bir şey diyeyim mi? Sen noskop atmıyor musun?
Hayır, hepsini no scope mu yapıyorsun sen?
Sen Evet.
Hadi lan oradan. Yalnız ping oldu.
Ben yemin ederim bak noskop atıyorum.
Bütün hepsine, base'dekileri bile.
Hı hı.
Atma oğlum, neye no scope atıyorsun? Sniper oynamıyoruz mu?
Ben abi sekiz sekiz yüz pingle oynuyorsun zaten. sekiz yüz pingle oynuyorsun şu an.
Abi pingim çıktı. Oo.
Çıktı abi. sekiz yüz ping.
Al sana no scope.
Ya noskop niye atıyor?
No scope.
Siktir ya.
Ya abi. Yeniden doğmam var diye şey oldu. İzlersin bak video. No scope. Çok güzel.
Seni göremiyorum. Seni göremiyorum.
Ya ben görünmezim böyle.
Yoruldum. E şimdi senin yerini gördüm ama.
Bir dakika dur, yanlış şey açtım. Sağda chat gibi bir şey var. Yalnız alnının ortasından.
Ömer, Ömer, ananı avradı Ömer.
Sakin ol. Ya şimdi ben kesmekle kesmeyeyim ya video vallahi bak.
Hadi be, havada patladı. Lan
Var mı arttıran?
e, o bıçak attığımız videoyu at, atma bu arada.
<laughs>
<laughs> Anladın sen.
Anladım anladım. Bu, ama o büyük ihtimalle daha önceden onu daha önce açacağım bu arada.
<laughs> Onu atma, attırmam ki.
Helal olsun sana. Neden Görkem attırmazsın?
Attırmam oğlum, istemem ben.
Ben, ben, ben onu atarım.
Onu video...
Ben onu atarım. Ama kendin dedin. Bıçakla yenemezsin dedin.
Tam onun ondan önceki videoyu atma bari.
<laughs>
Abi mermim yok. <chuckles> Scope gel, no scope.
No scope.
Ya siktir lan. No scope'muş.
Abi bak biple, biple, biplemiyorum lan.
Bipleme amına. Salağa bak ya.
<laughs>
<chuckles> Biple.
Bak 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 bak.
Bip.
İncecik kafayı çıkarmış oradan. Helal sana.
Ha. <laughs> İncecik kafayı. Kalını da çıkarırız yani, sorun.
Bak bak öyle bir şey yok. Bak yok dedik Görkem. İyice cıvıttım bak.
Tamam ya, videodayız, karaktersizlik yok ya. Karaktersizlik yok. Öldüm ama. Ya S G.
İşte bu.
Ömer. Annen. Ömer annen.
Ama Görkem o kadar ağlama be.
Ya Ömer S G ya. S G, H G, M G, S G.
Ay.
Hadi o bombayı otur. <chuckles> O haberlerle gel bana böyle.
Bak intihar etmek yok.
Böyle gel bana böyle. Başka haberlerle gelme bana. Ya S G!
No scope. Bu da no scope.
Scope açıyor bir de. Piç.
No scope.
Nasıl scope? Biplemiyorum diye bir de.
İzlersin videoyu. Bak yok dedik Görkem. İyice cıvıtıyorsun.
<chuckles>
İyice cıvıttın bak.
Bıç gel lan. Gel bıç. Vay karaktersiz P üçe. <chuckles> Çıldıracağım, ben niye oradan geçemiyorum?
Oradan geçemezsin.
Geçmek geçmek istemiyorum çünkü. Kapının omuzunda.
Oy, no scope iyi ama.
Aa, ya Ömer, Ömer, ananı.
Yalnız sen bayağı bir no scope yiyorsun.
Aa! Bende lazer yok ya ondan.
Bende de lazer yok.
Olsa ne olsun var ya. Uykum geldi lan benim video çekerken. Arkadakileri de açık. Işığı açmak istiyorum.
Bu, bende de lazer yok bu arada.
Bok yok. Sana bak benim scout alıyor bir. İki saattir senin scout'la oynuyorum ben.
Lazer bak, lazer var ama kulla- kullanmıyorum, kapalı bak bu arada.
Lazer yok. Salak kapalı olunca daha çok avantajlı oluyorsun zaten.
Tamam zaten.
He. Artı kaç lan senin scout? Artı bir.
Artı bir. Seninki artı üç lan.
Kanki biz silah almayacağımız bile bile.
<laughs>
<laughs>
Yine almayacağımızı bile bile. Yalnız güzeldi ha. Yine yendim. Yine yine eline verdim.
Çok bottun ya. Çok bottun.
<laughs> Hadi ya hadi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Aa.